Yani bu oyuncuları gördüğüm zaman seviniyorum. Şimdi Galatasaray'la söz edecek olursam ben bir kere Elmander'e hayranım oynadığı futbolu. Adam golcü değil ama gol atıyor. Adam forvet değil, sağ kanat oyuncusu değil ama sağ kanat oynuyor. Orta saha değil, orta sahada oynuyor. Her görevi yapıyor. Çok iyi niyetli. Kötü oynadığı bile maçta bile çok çalışıyor.
Doğru.
Yani öyle.
Ben Elmander Barış yan yana oynamaz diye yırtındım burada. Bu ikili yan yana hayatta oynamaz dedim.
<laughs> Hayatta oynamaz dedik <laughs> burada.
Ben oynamaz dedim o ikisi yan yana.
Fatih Hoca da Sergen bir şey söylüyorsa bildiği vardır diye yan yana oynatmaya başladı.
Ama oynadı paşa paşa.
<laughs> Ama sen, hayır hayır, sen Galatasaray Fener derbide söyledin.
Bana diyorlar zaten mesela, bana mesela şey diyor ki bak sana bir şey anlatayım. Acunlar falan bana diyorlar ki oturuyorsun bir maç var, hangi maç var? X bir maç var, bu maç 2-0 biter, bu kazanır diyorum ben. Aman abi diyorlar sen yorum yap. Niye? Ne desen tersi oluyor. <laughs> Ne desen tersi oluyor yani. Benim dediğim hiçbir şey tutmuyor çünkü.
Yok yok, o kadar da değil yani sen bazen.
Evet vallahi diyorlar ya. Ne desen, sen ne desen tersi olur diyorlar bana. Aman abi sen diyorlar. Ben diyorum mesela Fener bu maçı kazanamaz diyorum. Mesela oh rahatladık diyorlar. Kesin banko kazanırız bu akşam.
<laughs> Ben hadi okumayacaktım da bir izleyicimiz de öyle sen kendi dediklerini yapabildin mi be kardeşim, başkalarına akıl veriyorsun diyor. İmam hikayesi gibi değil mi diyor. Ah sen diyor bu söylediklerini 18-20 yaşındayken yapsaydın da diyor şimdi seni diyor ooo.
Ben buna yanıt vereyim mi? Ben buna yanıt vereyim mi?
Ver ver tabii ver.
Ben 3 oyuncu için çok maça gittim. Hacı, Oğuz ve Sergen. Yani 10 numaralara çok hayranımdır. Zaten Platini ve Maradona, Zidane gibi oyuncuları da çok beğenirim. Sergen'i de sahada seyretmek için çok gittim. Ama Guti için gitmedim. Bakın özel hayat ya da gece hayatında eğlenmek oyuncunun kendisini daha büyük hedeflere götürememesine neden olur. Sergen onlardan biriydi. Ama Sergen sahaya her çıktığında performans verdi. En kilolu sezonunda 80 metre depar attı. 90. dakikada tümeri attırdın galiba değil mi Galatasaray maçında? Şampiyonluk golünü.
Yok kendisi attı.
Ben attım.
Tümer attırır mı?
Ha sen attın.
Attırır
Attırırım ya.
Verkaç.
mıyım dedi orada.
<laughs> Verkaç yapıp sen attın.
<laughs> Yedirir miyim? <laughs>
Yani doğru, geçen sene 21'de beraber program yaptınız.
Tabii tabii. <laughs> Tabii beraber.
Tamam. Yani bence çok özel bir oyuncuydu.
Ben attırır mıyım dedi ya.
Kimsenin laf söylemesine
Tabii <clears throat> şimdi bu eleştirilere şöyle kızıyorum. Şimdi yok yok şunu söylüyorum bak.
Ya eleştiri değil bu.
Şuradan bakmak lazım. Şimdi 20 yaşındaki bir erkeğin kafası çok farklı olur.
Herhalde hepimiz için.
25 yaşındaki bir erkeğin kafası daha farklı olur. 30 yaşındakinin daha farklı olur. 35'in daha farklı olur. 40'ın daha farklı olur. 35 yaşında bir adam, bir gençle, erkekle 20 yaşındaki bir erkeğin kafası hiçbir zaman aynı olmaz. Yani tabii ki ben çok büyük hatalar yaptım futbol hayatımda. Buna katılıyorum ama ben bunlarla yaşayamam yani.
Tabii canım.
Anlatabildim mi? Ben bununla yaşayamam. Ben sürekli dönüp arkama da vay efendim ben hata yaptım. Vallahi ben ne diyorum biliyor musun? İyi yapmışım diyorum. Helal olsun diyorum kendime.
Öyle tabii.
Aslan gibi yapmışım. En iyisini yapmışım. Böyle bir hayat yaşanması gerekiyormuş. Böyle yaşanmış.
Bence en güzeli bu. Yani hiç öyle arkaya dönüp de vay ben bunu niye yaptım? Vay ben burada, bunların hepsi hikaye. Masal onların hepsi.
Bence zaten sen böyle düşündüğün için Sergen Yalçın'sın ve onun için şu anda buradasın.
Ya onları düşünemem yani ben arkaya dönüp de vay efendim işte 1998'de bu oldu da yok 2099'da bu oldu.
Bu konuşmaları yapıyorsun. Hiç.
Yani onların hepsi hikaye benim için artık. Onlar çok güzel anılar artık geride kalmış.
24-25 yaşında olsa 24-25 yaşında olsa o Gelsenkirchen'de oynadığınız bir Almanya maçı vardı.
Evet, Almanya.
0-0 Matthäus'un sağından atıp solundan geçmiştin.
Evet.
Hatırlıyorum o maçı.
Evet, evet.
24-25 yaşında olduğunu düşün. Şu andasın. Real'de Mesut'un olduğu pozisyonda oynayabilir misin? O takımda, o oyuncularla beraber.
Yok ya şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bizim tarzımız oyuncular için Real Madrid'de Barcelona'da oynamak dünyanın en kolay işi. Bizim için kötü takımda oynamak zor. Real Madrid'de Barcelona'da oynamak için bir şey yapmana gerek yok ki. Zaten etrafın çok yetenekli, anladın mı? Sen orada yeteneğinin %20'sini bile kullansan hiç görünmez oralarda, ben sana söyleyeyim. Ama diğer taraflarda görünüyor. O kadar yetenekli adamın arasında zaten sen en az onlar kadar zekisin bir defa. Onu en az Messi kadar zekisin yani. Xavi kadar zekisin top sana geleceği zaman. Gelmeden karar veriyorsun. Ne oynayacağını biliyorsun. Bu tarafa baksan buradaki adamların nereye gittiğini biliyorsun. Bunların hepsi kafanda otomatik işliyor oyun içerisinde zaten. O yüzden oralarda oynamak çok problem değil yani bu kafada olduğun zaman. Bu yetenekte olduğun zaman. Ben sana bir şey daha anlatayım mesela. Ben geçen gün işte Mesut buraya geldiğinde beraberdik. İşte biraz futboldan konuşma imkanı bulduk böyle 3-5 dakika. Ben Mesut'a şunu söyledim mesela konuştuğumuz zaman. Dedim ki bak çok yeteneklisin ama yeteneğini kullanmıyorsun. Gösteremiyorsun yani. Neden? Çünkü maç Real Madrid maçı 4-0 bitiyor. 2 gol Ronaldo atıyor. Sen çok iyi oynuyorsun. Kim yıldız? Ronaldo. Neden? Çünkü o kendini oynuyor. O kendini oynuyor.
Zaten çok eleştiriliyor o yönden.
Sen hayır ama yıldız olan o 40 gol atıyor senede İspanya'da.
Evet. Evet.
Sen kaç gol atıyorsun? 5-6 gol atıyorsun. Niye? Sen çünkü takım oyuncususun. Ben diyorum ki ya sen birazcık şahsi oyna. Ne yap? Sen çalım atma özelliğin var. Çalım at. Yani pozisyona girdin değil mi? Çıkarma. Real Madrid'de oynuyorsun. Zaten maç 6-0 bitiyor.
Alman milli takımı gibi oyna diyorsun.
Hayır.
Orada daha çok öyle oynuyor.
Real Madrid içeride Osasuna 7-1 yeniyor zaten. Sen orada o topu çıkarsan ne olur, çıkarmasan ne olur Altan? Orada 3 tane atacaksın.
Evet, evet.
Anlatabildim mi? Niye? Çıkarsan da çıkarmasan da sen o maçı 5-0, 7-0 zaten her türlü kazanacaksın.
Kaka daha çok öyle o tip bir oyuncu. Kaka daha çok skora gidiyor mesela.
Vallahi Kaka'nın futbol hayatı bitmiş. Tam Türkiye'lik oyuncu ben sana söyleyeyim. Son ben Real Madrid Barcelona maçını seyrettim. Kaka artık tamam. Türkiye'de oynar yani.
<laughs> Artık Türkiye'lik olmuş
Buraya gelir.
Ben hani demin
diyorsun.
Artık buralık olmuş Kaka.
dedin ya oralarda oynamak daha kolay diye. Mesela Alexis Sanchez alsan Türkiye'ye getirsen.
Alamazsın. Onu hiç alamazsın ben sana söyleyeyim.
Hayır, hayır, hayır. Alsan getirsen diyelim bir şekilde.
Evet, evet.
Sudan çıkmış balık gibi olur adam.
Evet bu sistemde o kaybolur. Ribery ile
Oynayamaz burada ben sana söyleyeyim.
Tabii canım.
Anelka da geldi yani. Türkiye Ribery geldi.
Yalnız bak Kaka, biz işte Acun Macun uçakla onu konuşurken Kaka tam Türkiye'lik olmuş artık. <laughs> Tam Türkiye'lik yani.
Ve burada da performans verir. Çünkü futbol karakteri olan bir oyuncu yani.
İyi, iyi oyuncu.
Öyle Guti falan gibi değil yani. Futbol karakteri var oyuncunun. Ben o Marcelo maçında sonradan oyuna girdi baktım. Gidemiyor falan filan yani.
Çok ağır bir sakatlık geçirdi ama.
İşte o sakatlık, yani belli ki o sakatlık onu çok etkilemiş.
Dünya Kupası öncesi de sakatlandı.
Bundan sonrası için ne olur bilmiyorum ama tam bizlik olmuş yani burası için güzel.
Tam bizlik. Bu arada Barkın Karataş, Sergen'i Maradona'ya bile değişmem lütfen ilet demiş. <laughs> Hemen Ali Aşık, ben 37 yaşındayım. Galatasaraylı olarak iki oyuncunun futbolu bırakmasına üzüldüm. Biri Rıdvan Dilmen, diğeri Sergen Bey demiş. Böyle mesajlar da geliyor.
Ya futbolu belki
Bir de selam söylememizi isteyen mesajlar var sevgili izleyiciler. Bütün sevgili seyircilerimize selam söylüyoruz buradan tabii.
Galatasaray'a döndüğümüz zaman ben Galatasaray'la ilgili şunu söyleyeyim. İnanılmaz istim üzerinde bir takım. Tam böyle artık önüne geleni devirecek pozisyona gelmiş bir ekip. Takım olarak iyi oynuyorlar. Her oyuncusu performans veriyor. Biraz Colin Kazım'da sıkıntı var. Dün de konuştuk. Onun haricinde işte yani onun haricinde işte Emre Çolak olsun, Elmander olsun, Selçuk olsun, Melo olsun.
Yiğit'i aldılar o bölgeye. İşi zor Colin'in.
Özellikle Ufalücü bana göre sezon başından beri Galatasaray'ın en dinamik oyuncularından bir tanesi. Çok böyle gizli kahraman gibi görünüyor. Hakan Balta bu sene şeysiz oynuyor. Nasıl söyleyeyim? Hatasız oynuyor, rahat oynuyor, kafası rahat belli.
Rahat. Rahat oyun. Muslera çok iyi.
Kaleci yönünden müthiş bir kaleci yakaladılar. Galatasaray'ın kalesi emin ellerde. Yani Galatasaray takımı tam şu anda arzulanan bir ekip havasında ve ben çok da bozulacağını düşünmüyorum. O kadro bu tempo devam eder bu ligde. Sona kadar gider yani.
Bir tek şey var. Sergen'e şimdi 10 puanlık uzman sorusu, onu da yöneltebiliriz.
Dün konuştuk zaten biraz.
Öyle mi? Şimdi ara transfer diyelim Şakir'i veya Ronaldinho.
Belki.
Dengeyi bozar mı?
Bozar. %100 bozar.
Şimdi bu var. Çünkü daha önce Koseçki transferi vardır yıllar önce. Belki sen o zaman oynuyor muydun?
Tabii. Her şey ne güzel gidiyordu.
Evet.
Koseçki o. Fenerbahçe'de çok çok önce de öyle transferler oldu. Arada yapılan transferler biraz sıkıntı yaratabilir. Öyle düşünüyorum.
Ben Ronaldinho konusunda isim olarak çok önemli bir oyuncu ama o da 34 yaşında falan geldi galiba değil mi? O civarlarda.
Yaşlı, evet. 30'un üstünde, 30'un üstünde de.
Yaşlı. Yani ne kadar faydalı olur tartışılır. Çok sempatik bir oyuncu. Çok renk katacak bir oyuncu belki ama yani şimdi orada Emre Çolak oynuyor. O kanat oyuncusu Ronaldinho. Ters kanatta oynamayı seven bir oyuncu. Yani sen orada 20 yaşında 21 yaşında bir oyuncu yakalamışken şimdi bir isim alacağım diye ne kadar baltalarsın orayı? Orası çok tartışılır. Ben teknik direktör olsam almam söyleyeyim.
Zaten Fatih Hoca da bir düşüneyim falan demiş bir gün.
Evet.
Ben almam teknik direktör olsam.
Bir 24 saat.
Niye? Ben 33-34 yaşında adamı almam. Kimse kusura bakmasın. Ronaldinho da olsa almam. Yani kim olursa olsun almam. Çünkü futbol karakteri de çok güvenilir değil Melih. Ben sana söyleyeyim Ronaldinho'nun. Yani burada ne oynayacağı belli değil geldiği zaman bir defa. Onu da düşünmek lazım. Öyle değil mi şimdi? Yani ne oynayacağı da belli değil. Yani bir hacı karakterinde bir oyuncu da değil.
Doğru.
32 yaşındaymış.
Doğru ama şöyle bir oyuncu.
80'li imiş.
Dünya futbol tarihinin en önemli oyuncularından biri.
Ben de katılıyorum.
İki defa falan altın topu kazandı bildiğim kadarıyla.
Bak ben de katılıyorum.
Önemli bir oyuncu.
Çok önemli bir oyuncu belki. Ancak şunu söyleyeyim. Burada ne vereceği bak. Avrupa'dan gelen bu tarz oyuncuların burada ne vereceği çok önemli. Çok merak konusu yani.
31 yaşında. 31 yaşındaymış şu an.
Çok da yaşlı değil 31 yaş.
80.
Bence
Hacı de galiba 31'de geldi. Ya 30'da geldi ya 31'de geldi.
eğer ciddi olarak burayı düşünüyorsa, yani hazırsa kafa olarak buraya bir konuşması lazım tabii yönetimin, teknik direktörün özellikle.
Yanılmıyorsun.
Bence çok iyi bir transfer ama oynayacağı bölgeyi çok iyi seçmek lazım. Emre Çolak gibi bir oyuncu oynuyor orada. Çok da formda, çok da genç, uzun yıllar oynayabilir. Onu aldığın zaman mecbur oynatmak zorundasın. Mecbur birini kenara atacaksın Altan yani.
Yalnız ben şunu söyleyeyim. Çok haklısın. Bu söylediklerine %100 katılıyorum Sergen. Sadece çok dev bir sektör futbol ve Galatasaray en yakın rakibinden 4 puan önde. Fenerbahçe bu hafta hariç çok iyi oynamıyordu, değil mi? Uzun süredir.
Evet.
Galatasaray'da ligin en alkışlanan takımı. Çok iyi oynuyorlar. Ve stat boş. Yani 35 bin falan doluyor en fazla.
Evet.
Biraz soğuk havanın da etkisi var. Yani bir 10 binlik, 15 binlik daha seyirci gelmesi lazım.
İsim lazım diyorsun.
Artı gelecek sene de kombine. Senin rahat bir 30 bin kombine satman lazım. Ronaldinho bunu yaptırır. Yani ürün satarsın, her şeyi yaptırır. Bir de karşındaki rakip de diyelim ki Şampiyonlar Ligi'nde kura çekildi. Galatasaray işte 3 tane takıma çıktı. Inter, CSKA, Trabzonspor'un 3. rakibi kimdi?
Lille.
Lille. Bu gruba çıktı. Yani üçü de ürker. Ronaldinho var karşı takımda. Yani sakat bir takım der.
Yok be, çok şey birinci torbadan çıkan takımlar gitmez de. Tamam, ikinci, üçüncü sıradaki takımlar biraz
Birinci ürkmedi diyelim. Tamam. Yani sonuçta Ronaldinho
o şimdi birinci sıradan Chelsea çıkmış, Bayern Münih çıkmış. Neye ürkecek abi?
evet.
Yani onlar çok sallamaz da tamam CSKA falan bunlar sıkıntılı takımlar yani önlem alacaklar mutlaka. Önemli bir oyuncu.
Adam bir frikik atıyor, gol atıyor. Yani özel oyuncu. Ronaldinho özel oyuncu. Ama takım içinde dengeleri bozar mı? Zaten Fatih Hoca'nın söylediği kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam 5,5 milyon euro artı bir de maç başına paralar var.
O garanti. Garanti para filan falan.
Ya 8'in altına falan gelmez.
Tabii.
Yani yıllık o kadar parayı alacaksın.
8'in altına gelmez.
Diğer oyuncular rahatsız olabilir.
Ya yanında oynayan oyuncu 1 milyon euroyu oynuyor. Senin yanında oynayan 8'i oynuyor. Nasıl denge bozulmasın ki? Nasıl bozulur? İşler biraz kötü giderse sıkıntı o. Niye? Ortadaki diyecek ki ya 8 alıyor bu oynasın diyecek. Futbolda söyleniyor bunlar yani. Futbolcular bunları konuşurlar yani. İşler kötü gittiği zaman, futbolda işler kötü gittiği
Konuşmaz mı canım? Her yerde konuşulur.
Peki şöyle denmiyor mu?
zaman var ya her türlü kirli çıkı çıkar ortaya bir anda yani.
Peki sağ bek, herhangi bir sağ bek Sergen, herhangi bir sağ bek şey diye düşünmüyor mu? Ama kardeşim o da yıldız oyuncu yani. O konuşuluyor, o bilmem ne yapılıyor falan filan. Ben de sağ bekim. Ona göre de paranın daha az olması lazım diye konuşmuyor mu?
Ya az olur da o kadar fark olmaz yani.
O kadar da olmaz.
Tamam biri 1 alır, biri 2,5 alır mesela. Ona tamam da biri 1 alırken öteki 8 alıyorsa bu dengeyi bozar bir defa.
Süre azalıyor arkadaşlar. Trabzonspor'u da katalım yorumlarımızın içine.
Ben sadece şunu söyleyeyim. Şenol Güneş'i tebrik etmek lazım. Bir anda ne yaptı? Sihirli değnekle o şampiyonluk iddiasından koptu denilen takımı Sergen'in o başlarda iddia ettiği gibi ilk dörde soktu ve çok göze hoş bir futbol oynatıyor.
Gerçekten güzel. Yani Burak'ı iyi kullanıyor, Olcan'ı kullanıyor. Henrik sakatlıktan sonra performans vermeye başladı. Adrian oyuna giriyor. Ve burada hepimizin ısrarla vurguladığı, benim de isim vererek söylediğim Çeluska'yı stoper oynattı. Belki de mecburiyetten. Glovaçki'nin yerine. Çeluska oranın oyuncusu, Serkan sağ bek oyuncusu. Takım daha oturmuş gibi duruyor.
Dün de konuştuk. O Çelisko ile Çeh çok iyi transfer.
Evet, evet.
İkisi de bak çok dinamik oyuncular.
Çok ucuzlar bir de. Çok ucuzlar.
Fizik olarak çok iyiler. Dinamik ve nasıl hatasız oynuyorlar. Tam bir böyle şey ülkesi. Demir perde ülkelerinden gelirler yani böyle.
Öyle öyle.
Kafalar hep hazırdır böyle. Aynen o şekilde oyuncular. İkisi de iyi araştırılmış, çok iyi transferler. Ben ikisini de çok beğeniyorum özellikle.
Dün evet sen özellikle söyledin.
Şeyde problem var Trabzon'da. O neydi o orta sahada oynayan? Adrian değil öbürü.
Alanzinho mu?
Yok ya. Dün de oynadı ya, ismi aklıma gelmiyor.
Orta sahada.
Adrian değil ya öteki siyahi oyuncusu.
Henrique.
Henrique.
Ha.
Henrique.
İşte o oyuncu bir türlü beklenene cevap veremiyor mesela sezon başından beri. Belli ki oyuncuda var bir şeyler. Oyuncuda bir şeyler var. Oyuncu basit bir oyuncu değil belli. Var yani bir şeyler.
Çabuk bir oyuncu ama
Ama Trabzon'un oyuncusu değil bence ya.
Ya bir yeteneği var.
ya 4-5 haftalık bir
Ha?
Trabzonspor'un oyuncusu değil bence.
sakatlık geçirdi.
Ama bak onun bir yeteneği var. Ben sana söyleyeyim. Var yeteneği. Ama bir türlü onu sahaya yansıtamıyor çocuk. Ya formsuz ya da temposu yok ya çalışmıyor. Çünkü o şeyi yok. O gidiş gelişleri bir türlü yapamıyor. Mesela birebir yakalıyor. Bir tane adam geçemiyor mesela. O güçsüzlükten de olabilir Melih. Güçsüzsen çok ortaya çıkar bunda.
Olabilir.
Burak'a attırdığı bir gol vardı. Bir asist vardı. 2 hafta önceydi galiba. Topu sıfıra İstanbul Belediye maçında. Harika bir asist yapmıştı. İlk golün asistiydi.
İlk golde.
Çok güzel bir asistti. Akıllı bir oyuncu. Şampiyonlar Ligi maçlarında da galiba bir gol atmıştı. Fakat bir sakatlık geçirdi 4-5 hafta. Temposu düştü. Biraz da hafif kilosu var. Yoksa ben beğendiğim oyunculardan biri. İlk 11 oyuncusu olarak görmemek lazım Sergen. Yani Olcan da geldikten sonra Trabzon'un formülü artık meydanda.
Kilodan bir şey olmaz ya. Kilo.
Evet, valla zaman su gibi akıp geçti. Sen bu saate kadar acaba kalır mıyız diyordun ama saati de bir yaptık neredeyse. Orta sahanın bugün de sonuna geldik.
Gene kar falan yağmıştır, yollar kapanmıştır.
Son mesaj.
Bir ara kötüydü biliyorsun.
Dışarıyı bilmiyoruz vallahi sevgili seyirciler. Altan, Sergen bakalım nasıl gideceğiz?
Evet.
Kar var mı yok mu?
Burası da tam karlık yerde yani. Ha.
Burası da tam öyle hakikaten.
Tuttu mu bu taraf tutar yani.
<laughs> Bulunduğumuz yer bölge hakikaten kardan İstanbul'da eğer kardan nasibini alacak bir bölge varsa bizim bulunduğumuz stüdyolarımızın bulunduğu yer. Ağzınıza sağlık. Son derece keyifli bir sohbet oldu. Umarım sevgili izleyicilerimiz, Lig Radyo başında bizi dinleyen dinleyicilerimiz, SkyTürk ekranlarında bizi izleyen izleyicilerimiz bizim kadar keyif almışlardır.